Merhaba arkadaşlar. Dün iOS on sekizi yükledim. O yüzden böyle bir görüntü falan anlayamadım tam. Bazı şeyler değişmiş herhalde. Umarım iyi çıkar. Ay, ben araştırma okudum. Dedim ki güzel bir şey, bunu biraz paylaşayım. Ama gel gör ki toplum buna asla izin vermiyor. Zaten ülke hiçbir şeye izin vermiyor. Şimdi okuldan çıktım, geliyorum. Otobüse bindim. E, amcanın biri söyleniyor. Şey diye. E, işte yaşlılara verdiler bu bedava kartı. Herkes biniyor. Bu çoluk çocuk okul çıkış saati. Şimdi tamam, hani baktığında aklı başında yani bir yoruma benziyor. Tamamen katıldığımızı söyleyemem ama ya en azından işte e, bu kart verilmiş olabilir ama insanlarda da belli saatlerde kullanmamaya bir teşvik olabilir. Ya şu an öğrencilerle dolu otobüste gerçekten yaşlılardan yer yok. E, yaşlılar bu konuda çok anlayışsız. Bu konuda katılıyorum. İşte diyorum ya, böyle aklı başındaymış gibi duruyor. Ama işte e, sonra yanımdaki çocukla sohbet etmeye başladı. İşte ner- neresin yavrum sen? Şöyle böyle, işte ben de şuralıyım. Ee, böyle konuşuyor. Ee, o da Ankaralıyım deyince bir şey oldu. İkisi de Ankaralı oldu ya. İşte doldurdular da e, Çorumlusunu, şununu, bununu hepsi geldi de Ankara'ya. Ankara'da çok affedersiniz onu tabirle söylüyorum. Bok mu vardı da e, geldiler, şöyle oldu, böyle oldu. Bunlara hani tamam, hani kendi imkanları paylaşılıyor. Sonra oğlu herhalde bunun devlet memuru, yani Allah da bilmiyorum, inşallah oğlu buna benzemiyordur. E, denetmenlik yapıyor galiba. Biriyle telefonda konuşurken şöyle bir şey söylüyor. Bu yine gitti işte e, doğuya diyor, e, Kürt'ten bu ülkeye hayır mı gelir? Kürt'ten kime şey gelmiş? Sürekli Kürdüyle, cinganıyla, şununla bununla uğraşıyor. Ya on dakikalık yolum zaten. Hani otobüse bineceğim ve on dakika bile değil, yani sekiz dakika sonra ineceğim. dört durak geçeceğim. Ama o kadar aptalca konuşuyor ki yani işte Kürt'ten bu şeye hayır mı gelmiş? Yani bu cümleyi tekrarlayıp duruyor farklı versiyonlarını. Ya bir de böyleleriyle çok da şey yapmak istemiyorum. Ne kadar çirkinleşeceğini tahmin edemiyorsun. Ama biliyorsunuz ki benim de içimde kalınca o da bana dert oluyor. Ee, yanındaki çocuk hiç, hiç ses etmiyor. Ama otobüsteki diğerleri de duyuyor. Amca zaten isyan ederek, bağırarak, çağırarak konuşuyor yani. Ee, ya bir defa artık hani şu ülkeden Kür, Kürt'ten şu ülkeye hayır mı gelmiş? Bu kadar aptalca bir söylemi gerçekten aklım almıyor. Hani dönüp amcaya şey sormak istedim. Ben de bu kelimeyi kullanacağım. Ya sen bu ülke için ne bok yaptın? Yani hani ne yaptın ya? Bana de ki ben şu ülke için şunu yaptım. Senin yaptığın askerliği bu adam yapıyor mu? Yapıyor. Hatta kallavisini de yaptırıyorlar. Komutan düşmanlığıyla yapıyor o askerliği. Burnundan getirilerek yapıyor.
Ee, vergisini veriyor mu? Veriyor. İşte kaçak kullanıyor şu bu diyeceksiniz ama bunun Kürdü Türk'ü yok. Namussuz olanın hepsi yapıyor. Bunu bir ırka şey yapamazsınız. Ayrıca orada yaşayanların da kaynakları, doğası, yaşadıkları yerde bu elektriği üreteceğim diye e, talan ediliyor. Yani bu konulara da çok girmek istemiyorum. Sonrasında senin ödediğin vergiyi veriyor mu? Veriyor. Ee, senin çalıştığın gibi o da çalışıyor mu? Çalışıyor. Ee, devlet ona verdiğiyle sana verdiği farklı mı? Sen gidip sağlık hizmetinden farklı mı alıyorsun? Yok. O da seninle aynısını alıyor. Ee, yani ne Kürdün şey e, işte e, neyse bu konulara girmeyeceğim. Daha detaylı girmeyeceğim ama yani bu Kürt, Kürt'ten bu dünyaya hayır, birine hayır mı gelmiş? Senden kime hayır geldi? Hani bana bunun cevabını vermesi lazım. Yani ben mesela birine böyle bir cümle kuruyorsam şöyle de bir argümanımın olması lazım. Ya ben şunu şunu yaptım. Benim babam şunu şunu yapmış. Benim dedem şunu şunu yapmış. Hani belki dedemin dedesi gitmiş Çanakkale'de şurada burada savaşmış mıdır bilmiyorum. Hani hiç araştırma gereği duymadım. Ama dönemin şartları kim ne gerektiriyorsa onu yapıyor zaten. Ya o kadar aptal, o kadar aptal insanlarla dolu ki bu ülke. Gerçekten nasıl nefes alıyoruz, nasıl yaşıyoruz bazen hayret ediyorum. Yani e, ya bu söylemin hani birisi bana açıklayabilir mi ya? Hani Türk'ten bu ülkeye ne hayır gelmiş? Oradan bakacak olursak şöyle bakalım. Bu ülkeye seçilmiş olan şeyleri düşünelim. Son yirmi yılda bu ülkeyi talan eden Karadenizli. Yiyip içip domuzlaşan Karadenizli. Dünyaları götüren Karadenizli. Sonra bazı şehirler var, özellikle dünyaları götürdüler. Yani e, hani memleket düşmanlığı yapacaksak sanki doğudan önce düşman olmamız gereken başka yöreler var. Ya da hani e, bana deyin ki işte şu vekil de şu kişi de Kürttü, ülkeye geldi şunu yaptı. Ya ülke yıllardır Türkler yönetiyor, Türk bakanlar yönetiyor. Ha Kürdü vekil olmuyor demiyorum ya da bakan olmuyor, işte Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı var mıdır bilmiyorum ama yani olmuyor demiyorum. Ama yüzde doksan beşi Türkken hani Türkler bu ülke için ne yaptı sorusunun cevabı bizim sürekli listelediğimiz olumsuzluklar ve başımıza gelen pisliklerken tutup bir Türk'ün de Kürt'ten bu şeye birine hayır mı gelir cümlesini kurmasını da aklım almıyor. Hani bir Türk'ten kime hayır gelmiş? Ben bunu da çok merak ediyorum. Mesela bana deyin ki şu Türk şöyle bir şey başarmış. Ne başarmış ya? İşte son başarılı Türk'ü Atatürk'ü orada bıraktık. Ondan bu yana şöyle gidiyor. Hani böyle arada üç beş insan çıkıyor. Kürdünden Türk'ünden beraber çıkıyor. Sanatçısı çıkıyor, edebiyatçısı çıkıyor, siyasetçisi çıkıyor. İyisi kötüsü çıkıyor. Ya bunun e, bin, ya yüzlerce yıldır beraber yaşadığımız bir ırka bu düşmanlığı gerçekten anlayamıyorum.
Neyse susamadım ben de. Otobüsten inerken valla terbiyemi falan da ben artık yaşa hürmeti attım çöpe. Yani yaşa hürmet diye bir şey yok. Birkaç kez bu ageizm'e uğradım yani. İnsanlar yaşları büyük diye sanki daha çok şey bildiklerini ve daha çok konuşabilme haklarının olduğu tarzında böyle sivil toplumda bile bunları gördüğüm için ben yaşa hürmeti çöpe attım. Döndüm. Tam durağa bastım. yirmi saniye sonra otobüs duracak. Dedim ki amca ne kadar mal mal konuşuyorsun. Bu ülke dedim bu kadar ayrışıyorsa senin gibiler yüzünden dedim. Konuştuklarının hiçbirinde bir mantık yok dedim. Hiçbiri de bir ipe sapa gelir şey değil deyip mal mal konuşuyorsun deyip otobüsten indim. Ya kusura bakmasınlar, herkes mal mal konuşuyor. Biz mala mal olduğunu söylemiyoruz. Niye? Yaşına hürmet edeceğiz, işte tartışmayacağız, etmeyeceğiz diye. E, o mallığından devam ediyor. En azından mal olsa da mallığını saklaması gereken, gerekmeli yani artık bir yerde. Ve biz mala mal demeliyiz. Ben de çok güzel dedim valla, bir rahatladım yani. Öyle. Ya zaten böyle canım sıkkın. E, yine böyle İstanbul perilerim geldi. Yine Ankara'dan nefret ediyorum. Yine yapayalnız hissettiğim bir döneme girdim. Bir de böyle mal mal insanları gördükçe ay bayılıyordu millet senin Ankara'na. Senin kaşına gözüne geldi zaten. Devletin de yapsaydı her yere aynı yatırımı da her yere e, döşeseydi fabrikaları, insanlara iş imkanı yaratsaydı insanlar da bayılıyordu Allah'ın Ankara'sına gelmeye. Bir de işte Ankara nefretimle beraber bir de böyle geri zekalılıklara şey yapınca uğrayınca Ankara nefreti demeyeyim de yine çok İstanbul'u ve sevdiklerimi özledim. Yine yapayalnız hissettiğim bir zaman dilimine giriyorum. Böyle geri zekalılıklara da hiç tahammülüm yok. Yani inşallah bir gün dayak yiyip gelmem deyip kapatıyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.